Annoşum yine harikalar yapıyorsun. Süper.
Evi el yaptım.
Hani bakayım. Adamın harika olmuş. Yeşil gözlü adam.
Aslında bu bir robot.
Robot mu yaptın anneciğim?
Evet.
Çok yakışıklı oldu ha robotun. Başka neler yaptın? Gösterelim mi?
Başka Türkbayraği yaptım ya. Kopuyor ya.
Kollar mı kopuyor?
Baksana kafası bile dönüyor.
Bakayım. Çok güzel. Ama kollarını da nasıl yapsan ki? Bak sana bir çözüm buldum. Bak. Bunu içinden şöyle geçir. Kollarını da ona tak. Ne dersin?
Olur.
Bir geçir bakayım ben de göreyim. Evet. Kırmadan. Heh, düzel şöyle ama. Eğri olmasın. Evet. Ha? Sence nasıl?
Bence güzel.
Kollarını da ona tak. Evet. Bu çubukla beraber kardan adam yaptığımız gibi güzel yapabilirsin. Gösterelim. Paşam Türkbayraği yaptı arkadaşlar. Anneciğim çok tatlı olmuş ya. Şöyle göstereyim. Harika. Böyle kurabiyeler yaptı. Donut yaptı. Yaş pasta yaptı. Evet. Yakında Taha'nın doğum günü var. Bu da pasta. Bir bakalım mı anneciğim? Çok güzel yapmışsın. İki katlı pasta. Kaldırabilirsem. Oo, bayağı bir ağır bir pasta olmuş. Ops.
Ya işte işte ben böyle pasta yapardım.
Şöyle gösterelim.
Ben o
Şeker hamurlu pasta yapmış. O çubuklar mumlar mı?
mum yapacaktım o üstü, üstüne üstüne Taha'nın oraya ama
Ama bence gene de güzel olmuş.
vaktim yetmedi.
Yetmedim paşam. Bakayım mı bir adamına?
Yapamıyorum ki.
Niye? Çubuklardan. Bak çubuklara geçireceksin. Ben sana kolay bir yöntem göstereyim mi paşam?
Olur.
Bekle bak. Evet. Bakayım bir paşam.
Sonunda bir çözüm bulabildim.
Gördün mü? Bak kollar öyle olunca daha güzel oldu değil mi?
Hı hı. Ama hala kopuyor ya, baksana.
Bak biraz ince olmuş o yüzden anneciğim dur bakayım şöyle. Heh. Çubuğa şöyle yaparsan kopmaz. Ha? Destek vereceksin ya.
Robot.
Hadi bakayım robotuna.
Bakın arkasında düğme yok ama öylesine basınca oluyor.
Evet. Çok tatlı oldu ha.
Ha bak, konuşma düğmesini açayım mı?
Aç bakalım nasıl konuşacakmış.
Merhaba, Taha'nın kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet, çok tatlı annem ya. Aferin sana. Ama ben en çok neyi beğendim biliyor musun? Bu yaptığın Türk bayrağına bayıldım. Yıldızın bile çok şahane olmuş.
Şunu da şöyle koyalım.
Koy bakalım.
Bak anne ben böylesine bir şey yaptım.
Buna ne yapacaksın paşam? Kalıp mı yapacaksın? Ne yapacaksın?
Bak şimdi.
Heh.
Aslında ben bu yapmadım. Sonra bunu sen yaptın.
Bunu ben açtım. Evet hamur ama ne yapacaksın işte?
Bak şimdi.
Hı. Hadi bakalım.
Ben oraya zaten çizmiştim. Seninkinden bak. Ne yapıyorum biliyor musun? Böyle yapıyorum. Ondan sonra aynı şekilde bu taraftan da alıyorum. Arkadaşlar bunlar benim önerim. Yapmak isterseniz. Bakın şimdi bunu ilk önce buraya koyuyorsunuz.
Ha, dün güvercin yapmıştık. Ha, yo, başka bir şey mi bu?
Evet. Böyle katlıyorsunuz, katlıyorsunuz.
Çok merak ediyorum ne yapacaksın. Böyle yapıp ben çiçek yapıyordum ama daha ne yapacak bakalım.
Ben telefon yapacağım.
Hadi canım sen de süper. Hadi bakalım.
Yapacağım. Gerçekten yapacağım.
O ne oldu peki telefonu?
Sence ne yapıyor olabilirim?
Bilemedim.
iPhone yapıyorum. Ne yapacağım?
Oo. <laughs>
Ne yapabilirim sence?
Değil mi? Sen hep iPhone telefon istediğin için.
İnşallah alırım tabii ki.
Hadi bakalım alırsın belki. Biraz daha büyümen lazım.
Bak şimdi.
Hı.
İlk önce ben YouTube'a yapmak isterim.
Ay seni yerim. Sen ekran görüntüsü yapıyorsun.
Evet.
Aferin sana. Ben de diyorum ne yapıyor? YouTube mu yaptın sen?
Evet.
Ekran görüntüsüyle. Aferin sana.
Bir YouTube işaret. Evet. Şimdi WhatsApp.
Biraz daha üçgen yapmam lazım. Oo evet şimdi oldu.
Şimdi Instagram yapacağım.
Hmm, hadi bakalım yap bakalım.
Ama, ama WhatsApp yapacağım.
WhatsApp ha, doğru, yeşil değil mi? <laughs> Ay burada kim varmış?
<laughs> Çünkü
Arkadaşlar, Taha'nın kardeşi sizinle. Merhaba anneciğim.
merhaba.
<laughs>
Ben şurada bir şey yapıyorum. Bir şey çek.
Hiç uyumadığı için İfade bizimle beraber.
Beni çekmez misin? Bakın şimdi her zamanki yaptığımız gibi böyle. YouTube yaptığımız gibi aynı şekil böyle. Böyle. Tamamdır. Şimdi buraya bunu birazcık kısaltalım.
Şimdi beyaz bir işaret yapmamız gerekiyor.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza izlerken videolarımıza beğeni yapıp kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Evet.
Taha Paşa'ya destek. Kral Taha Oruç. Bakalım iPhone'un ekran görüntüsü yapıyormuş paşam.
Evet.
WhatsApp, YouTube, öbürünü ne yapacaksın?
Bilmiyorum yani öylesine bir şeyler koyuyorum.
Tamam. O da mesela galeri olsun. Fotoğraflarımızı koyduğumuz yer.
Olur.
Bakalım.
Evet. Çok kaldı.
Süper oluyor anneşim. iPhone telefonu hazır paşamın.
Şimdi son dokunuşlar. Evet. Ve bitti. Şimdi
Aferin sana. Şimdi bunu da koyalım mı?
yok, daha bitmedi.
Ha, bitmedi mi?
Tabii ki daha şuralarda olacak. Üç tane kaldı.
Hadi bakalım, yap bakalım.
Daha fazla fazla.
Hmm.
Tabii ki iPhone telefon yapmak o kadar kolay değil.
Evet. Biz yapa duralım istersen annoşum.
Olur.
Ne diyelim?
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, hoşça hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Pastamız.